Merhabalar. Kayıtlara geçmesi adına bugün 29 Eylül 2020 günlerden çarşamba, saat 5.30 civarı öğleden sonra. Şu an Alemdağ Ormanları'nın girişindeyim. Bir 10 kilometre kadar koşmayı planlıyorum. Sizler de dilerseniz bana eşlik edebilirsiniz.
Ay de mí, llorona, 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 de azul celeste. Ay de mí, llorona, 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 de azul celeste. Aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte. Aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del campo santo. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del campo santo.
Evet. Evimin bulunduğu yer deniz seviyesinden yüksekliği 170 metre. Koşunun ilk çeyreği ya da evet ilk belki onda ikisi de diyebiliriz belki.
Tırmanışla geçiyor ve yaklaşık olarak 230 metre rakıma çıkıyorum. Bu zannediyorum en yüksek yerde 270'i buluyor. Sonrasında da tekrar düşüşe geçip 110, hatta bazı yerlerde 95'lere kadar iniyor rakım. Dönüşe geçtiğimde de bunun tam tersi oluyor. Yine rakım yükseliyor ve evime son 1-1,5 kilometre kala da hatta belki 2 kilometre kala da rakım azalıyor. Dolayısıyla aslında kardiyo yapma adına çok iyi bir rota olduğunu söyleyebilirim. Sizi hem yoruyor hem de rampa aşağı koşarak da dinleniyorsunuz. Özellikle yağ yakmayla alakalı çok fazla görüş var. Çok fazla yaklaşım var. Örneğin ağırlık çalışmanın daha iyi olduğunu söyleyenler var. Özellikle yağ yakma sürecinde. Çünkü ağırlık çalıştıktan sonra da vücudunuz bu kaslardaki yıpranmayı onarmak için yağ yakıyor. Yani siz örneğin gece ağırlık çalıştınız ve yattınız. Aslında vücudunuz yağ yakmaya devam ediyor. Yalnız şöyle bir durum var. Kardiyo yaptığınızda, yani belli bir nabızın üstünde spor yaptığınızda ve sürekli bunu yaptığınızda yakılan yağ çok daha fazla ve çok daha kilo vermenize yardımcı. Belki şunu yapmak daha doğru. Kardiyoya dayalı sporlar yapıp, bu bisiklet sürmek olabilir, koşmak olabilir. Koşup daha sonra da belki 20-25 dakika kadar ağırlık çalışıp yaptığınız sporu taçlandırabilirsiniz diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle. Koşmaya devam. Dostlar, tabii bunu ne kadar anlatabilirim bilmiyorum ama toprak kokusu ve ağaç kokusu müthiş ya, inanılmaz güzel. Yani bu anın hiç bitmemesini dilerim. O kadar keyifli. Evet, ekranda buna kadar size yansıyor bilmiyorum ama şu an çok güzel bir manzaraya bakıyorum. Müthiş bir gün batımı. Polonezköy ormanlarına yaklaştım. Havanın kokusu ağaç ve toprak kokusuyla karışmış durumda ve fevkalade. Şu an Evet dostlar, dönüş yoluna geçtim. Şimdi nispeten biraz daha zorlayıcı olacak çünkü rampa tırmanacağım. Yaklaşık bir 6 kilometre kadar. Sonra tekrar inişe geçeceğim. Ancak şöyle bir avantajım var. Bir vadi içerisinden ilerleyeceğim. Rotası biraz daha kilometre olarak uzun ancak eğimi daha az. Dolayısıyla beni daha az yoracak. Başlayalım. Hava kararıyor.